Evet bir numara var. Ee, abi arkadaşım Ozan dur bakayım buradan. Abi arkadaşım Ozan 21 yaşında ve bir kızı sikti <laughs> Oğlum böyle açık açık yazmayın ve bir kızla beraber oldu demiş ee, abisinin öğrenmesinden çok korkuyor. Lütfen. Ee, bunu işletir misin demiş. Tabii ki. O zaman biz de hemen arayalım. Troll yeni banlarım. Ben zaten fark ediyorum ne olduğunu. Alo. Alo. Efendim. Ozan'la mı görüşüyorum? Evet. Tek misin sen? Tekim de siz kimsiniz? Ben Tekin. Sen Tekin. Sik siktin siktin kızın abisiyim ben. Siktin kızın. O lan bana CEVAP verme. Abi yok öyle bir şey ya. Sen Burcu diye bir kızı sikmedin mi tuvalette? <gülüyor> Arkadaşının <gülüyor> iş yerinin tuvaletinde kızı sikmedin mi sen Burcu'yu? Sen nasıl öğrendin bunu ya? Ne demek nasıl öğrendin lan? Siktin mi sikmedin mi? Sen beraber olmadın mı Burcu'yla? Olum bak yemin ediyorum var ya. Oğlum bak gelir sana demir sopayı sokarım. Sen evet. 21 yaşında değil misin? Evet. Sen bak ben ne yapıyorum birazdan. Sen, Abi, yapma sen, Esen, ya. sen, Esen, sen Esen Mahallesi'nde oturmuyor musun Sultan Gazi'de? Evet. Ha? Oğlum senin, evet. senin var ya donuna kadar alırım bak beni çıldırtma. Sen Namık Kemal Üniversitesi'nde okumadın mı? Evet ha? Burcu'yu da oradan tanımadın mı? Evet. Liseyi de küçük köyde okudun sen. Evet abi. Bak ben sana ben sen sana ben sana ben sana şöyle söylüyorum bak. Ben sana şöyle söylüyorum. Seni var ya, seni var ya kızgın sopayla döverim. Ya abi, abi ya. Oğlum bak ben evine geliyorum ha. Ben evine geliyorum ha. Abi yapma. Ben evine geliyorum ha. Oğlum yemin ediyorum seni kap. Abi. Sen var ya. Ya yapma lütfen. Ulan ne demek yapmalıyım? Kıza nasıl renkli olursun? Utanmıyor musun oğlum? 18 yaşında kız. Seni var ya bak. oğlum senin götüne şop sokacağım. Ben demir sopayı kafanda kıracağım bak. Ben demir sopayı kafanda kırmazsam benim adım da Tekin değil. Ulan var ya seni kafanda Sen neredesin şu an? Sen neredesin? Evdeyim abi. Sen neredesin? Evde. Geliyorum ulan. Geliyorum. Sen bak Sultan Gazi'desin ya. değil mi şu an? Evet de gelme abi ya. Babam de çok kötü yapar ben Oğlum var ya bak ya. sana söylüyorum. Sana yemin ederim. Senin o bacaklarını kıracağım. Sen götünün üstüne oturamayacaksın. Sen götünün üstüne oturamayacaksın. Beyler ne diyeyim söyleyin söyleyin. Ya abi. Abi ne istersen yaparım da gelme. Oğlum bak. <laughs> sen, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kız hamile olarak kız hamile. Seni öldüreceğim öldüreceğim. Sen ya bu kızla evleneceksin ya ben seni öldüreceğim. Sen ya bu namus temizlenecek de. ya da ben seni temizleyeceğim. Ha? Evleneceksiniz. Ben seni sikeceğim ya da. Eğer sen bunu evlenmezsen ben seni sikeceğim. Abi nasıl evleneyim Olan ya? Oğlum ben aşiret <laughs> çocuğuyum aşiret. Ben aşiret çocuğuyum. Elimi ben sıcak de. suya bandırıp var ya. Ben elimi sıcak suya bandırıp yüzüne vuracağım. Kızgın suyla. Ben mahalleyi de topluyorum ha geleceğim seni var ya. Seni var ya öyle bir döveceğim ki. Seni öyle bir döveceğim ki. Seni dağlara taşlara süreceğim. Sen çık çık çık. Kapının önündeki bakkala gelsen. Ben geleceğim oraya ha. Ben var ya ben geleceğim. Ben geleceğim ha. Seni var ya sülalen gelse benim elimden kurtaramayacak. Ben ona dedim ama dedim kullanalım dedim korulalım dedim istemedi benim suçum değil ki onun. ne de demek var? sen bir, 18 yaşında bir kızla nasıl beraber olursun? Sen kaç yaşındasın? 21 yaşındasın sen. Seni var ya herkesin ortasında asarım ha. Sen var ya patates sıçarsın ha patates. Senin sikini kesip ben ne vereceğim? Götüne roket atacağım roket. Sen var ya bak ben senin ailene de söyleyeceğim. Senin baban da bilecek. Senin amcanlar da bilecek. Senin annenler, senin bütün sülalen, senin ne halt dediğini. Kız hamile ha. Ben sana söylüyorum ha. Kendin Seni ben şikayet onu, edeceğim ha. ha. Kız geldi bana her şeyi itiraf etti. Ağlıyor. Ben hamileyim diye. Seni var ya bak. bak aldıralım abi. Aldıralım. Da aldıralım. aldıralım. Oğlum kızı da seni de vuracağım. Yeah. Kızı da seni de vuracağım ha. Ben seni var ya. Ben seni sakat bırakacağım. Sakat. Sen yanlış düşünüyorsun. Ben seni sakat bırak Seni var ya oğlum Esen Tadağ'a e rezil edecek. Seni çırı çıplak döveceğim mahallede. Ağlıyor musun sen bir de? Ne zalim yine Ulan sen sen beni mi koparıyorsun? Ya ha? Ya, önüne gelme. Bana duygu birisi yapma Ulan bana duygu birisi yapma. Sen kime duygu birisi yapıyorsun? <laughs> sen bu kızla evleneceksin ha. Sen bu olan vallahi götüne var ya. Ben götüne kızgın ya. Olan sen dur ya. Sen dur bekle. Sen neredesin şimdi? Evdeyim abi. Sen <laughs> Sen bana babanın telefonunu ver ben babanı arayacağım. Abi ezberimde yok ki telefon. De. Ne demek ezberimde yok lan? Telefon yok mu? Bana yalan söyleme ha! Abi yapma. Bak bana yalan söyleme ha! Abi yapma. Ben sana, ben sana var ya, ben sana bunun hesabını soracağım. Ben sana bunun hesabını soracağım ve seni var ya, seni öyle bir uğrayacağım ki, seni var ya, seni çırıl çıplane uğrayacağım ha! yapma ya. <laughs> sen var ya bak sen. Ulan. Sen dur. Sen dur. Sen demek var ya. Bir dakika bir dakika be, bekle ben. Benim var ya diğer kardeşlerimle beraber hepsini. Bak ben, ben, diğer kardeşlerimle beraber hepsini. Hepsini örgütleyeceğim. Seni dayak manyağı edeceğim. Seni dayak manyağı edeceğim. Seni dayak manyağı edeceğim dayak. <gülüyor> <gülüyor> Abi yapma. Seni var ya bak seni bana <laughs> ağlama. Bana karı gibi ağlama. Sen ya o kızla evleneceksin ya da benim dayakımı yiyeceksin. Seni kurşun manyağı edeceğim. Ya seni ben, evleneceksin ben seni var ya, bak ben seni seni kurşun manyağı edeceğim ha. <laughs> seni kurşun manyağı edeceğim ha. Seni escort yapacağım. Sen dur. Senin Burak diye bir arkadaşın var mı? Var abi. Burak diye bir arkadaşın beni aradı. Dedi ki, abi al bu çocuğu. Bir canlı yayında telefon şakası yap Dedi. Ya. <gülüyor> Sen... <gülüyor> Biz de seni aradık ve şu an canlı yayında bir telefon şakası yapıyoruz. Onu <laughs> ya, ya. niye ağlıyorsun? Kusura bak. Abi nereden mi? <laughs> kimsin abi? <laughs> ne? Sen kimsin? Halil, Halil söyletmez. Yok artık. <laughs> ya yok artık ya. Bak, Yuno'dan yu... yapıyorum değil mi bana? <laughs> Yuno'dan şu an faal olarak 2500 kişi seni izliyor. <gülüyor> <gülüyor> Lan o kadar güldüm güldüm başım. <laughs> Umur'a ben yakalamayayım. Yarın yanına gidiyorum hanım. Oh, yes. Öpüyorum seni. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Ben davetim. Görüşürüz. Iyi Haydi bay bay. <laughs> <laughs> Burak özür dilerim. Ee, vermek zorunda kaldım. Birden ağzımdan çıktı. Çok özür diliyorum. Vermeyecektim ama maalesef vermek zorunda kaldım. Maalesef. Beni, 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 beni affet. <laughs> ay, ay. Şimdi